Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün acayip bir beğeni alacak bir video kedi oynayacağım. Yeni oyunumuz bu kedi oyunu. Tabletten oynayacağım. Hani bir tane abi vardı ya abi. Onu takip ediyorum ben. O kedi simülasyon oyunu çekmişti. Onun şimdi tabletli halini oynayacağım. Bu arada eğer bir like, bayağı bir like gelirse bir sürü kanal falan bak değişirse diğer yerlerde var da ya büyük baba falan onları da oynuyorum diyecektim. Babaannemin önünde olmaz. Arkadaşlar ben de oynuyordum. Yeni indirdim bu arada. Video çekeceğim dedim. Üst katta kırılmış, üst katta. Bak. Aha. Level gel. Aha. Geliyor geliyor geliyor. Hadi gel lan. Gel benimle böyle atalım kendimize. Hadi gel. Tani tani oh.
Oh no.
Başka şeyler yapalım. Ana futbol oynayabiliriz. Immobile geliyor, Immobile şut ve Immobile geliyor, Immobile top şut ve gol. Immobile. Arkadaşlar. Ha. Hop. Evet, bir, iki. Bak. Ne? Ben robot vardı arkadaşlar bu arada. Atlıyorum. Selam. Merak etmedim. Aa bak. Orada benim minik fareler var. Ay gel. Kaçma lan. Seni yakalayacağım. Kaçma. Adamlar kaçıyor. Keşke bu oyunda oynamasın. Robot nerede ya? Lan robotu öldürdü. Robotun nerede? Aha. Attım. Kaç kaç. Kaç. Geliyor mu? Geliyor mu? Gel, gel, gel. Gel, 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 gel.
Ya. Oğlum bu kadar hiçbir şey olmuyor. Neyse arkadaşlar. Neyse. Çekiyorum da. Allah bunu. Lan. Bir şey dedi arkadaşlar.
İçin probiyotik içecekteki 3 kat probiyotikle merhaba düzenli sindirim.
Hadi. Ne oluyor? Şöyle ben okuyamadım. Aklım çıktı ya. Çık. Allah. Ha geliyor geliyor geliyor. Ya abi nasıl? Arkadaşlar. Videonun sonunda alın göstereceğim size. Robot nerede ya bu robot? Robotik. Buralarda olmuş şimdi bu. Robotik olmuş bir sürü herhalde ya. Kumanda. Kumanda. Tamam kumanda diyor. O ne lan o? He babaanne. Adını dökeyim mi? Hoppa. Gel. Gel. Gel şuradan. Onun. Yayamadım ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Şeyden soracağım. Tamam. Bakın arkadaşlar bunun taktiğini biliyor musunuz? Hemen böyle her yere basacaksınız. Her yere. Arkadaşlar. Arkadaşlar video onu küfür etmedim değil mi? Video boyunca küfür ettiysem çok özür dilerim.
İçin probiyotik içecekteki 3 kat probiyotikle merhaba düzenli sindirim.
Özür dilerim. Videoda olduğumu unuttum çünkü. Neyse. Video bitti. Çok göstermek istemiyorum. Zaten onun çok bir yanı yok. Onun adı bu. Zaten görüyorsunuz. Onun adı bu. İndireceksiniz. İndirin. Ben şimdi Brawl Stars oynayacağım. Bye bye.